Merhabalar. Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhabalar. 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 Merhabalar.
Kardeşim hoş geldin.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Merhabalar. Merhabalar efendim. Merhabalar, hoş bulduk. Başkanımı göremedim ha.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım, nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Çok sağ olun. Öyle mi geçiyoruz başkanım?
Yok, burada açıklamayı burada yaparız. Evet, buradan oturalım.
Şu an emrindeyiz. Ne dersen onu yapacağız.
Tamam, burada oturalım o zaman, sonra geçeriz.
Ayakta dur dersin, ayakta dururuz.
<laughs> Yok, buyurun. Buyurun. Arkadaşlar, parlayan yıldızı, ilçe başkanımız, belediye başkanlığına aday olmuş, hile ile eli, hile ile elinden alınmış.
Biz başkanı da kabul ediyoruz yani.
Bu dönem Artvin Milletvekili aday adayı olan Sayın Barış Demirci Başkanımı hayırlı olsun diyorum. Sizlere hitap etmek için kendisine sözü bırakıyorum değerli arkadaşlar.
Ee, yirmi sekizinci dönem milletvekili aday adaylığı için resmi müracaatımı yaptıktan sonra il merkezinden sonraki ilk örgüt ziyaretimdir burası. Hepiniz hoş geldiniz. Bana onur verdiniz. Teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, malumumuz altı Şubat'ta çok kötü bir olay yaşadık. on bir ilimizi, aslında tüm ülkemizi derinden sarsan bir afet olayı. Binlerce canımız gitti. Ciğerimiz yandı. Çocuklarımız enkaz altında kaldı. Evet, çok üzülüyoruz. Bu afette vefat eden tüm canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara başsağlığı diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Arhavi'de de duyarlı vatandaşlarımızın, parti temsilcilerimizin, belediye başkanlarımızın ve tüm e, Arhavi halkının destekleriyle birlikte o bölgeye de bir yara merhem olmaya çalışıldı. Ben şahsım adına tüm Arhavilere de teşekkür ediyorum. Az önce buraya gelmeden evvel benim kıymetli bir yol arkadaşım vardı. Hepinizin de yol arkadaşı, ben biliyorum. Musa Başkanımı ziyaret etmekten buraya gelmek istemedim. Maalesef e, beton dökülüyordu. Yolda bir sıkıntı vardı bir inşaatta. E, gelemedik. Daha önce gelmiştik, tekrar da geleceğiz. Bu partiye emek vermiş, Arhavi'yi sevmiş, Arhaviler tarafından sevilmiş olan tüm vefatını kaybeden herkesi rahmetle anıyorum. Musa Başkanımı da beyefendi kimliğiyle, nezaketiyle aklımızdan silmeyeceğimizi ve onun ışıklar içerisinde uyumasını diliyorum.
Burası Cumhuriyet Halk Partisi ailesi. Hepimizin görüşü belli, düşüncesi belli. Burada genel siyasete dair çok fazla bir şey söylemeyeceğim ben. Ama şunu bile-, bilelim. Bir kişi gidecek ve yerine gelecek olan on üçüncü Cumhurbaşkanı ekibiyle birlikte Sayın Genel Başkanımız bize huzur verecek. Bu toplumun barışmaya ihtiyacı var. Bunun için bir mücadele içerisindeyiz. Çocuklarımız için, kendimiz için, bu toplum için. Çünkü bugüne kadar yaşamış olduğumuz, ben otuz dokuz yaşındayım. Bugüne kadar yaşamış olduğumuz bu süreçte maalesef hep kavgadan beslendi mevcut iktidar. Bu kavgadan beslenmeye bağlı olarak toplumdaki ahlaki yapımızda da ciddi sıkıntılar meydana geldi. Biz artık yüzü gülen insanlar olmak istiyoruz, mutlu olmak istiyoruz. Bunun için bir bütün olarak hareket etmek zorundayız. Genel Başkanımız önderliğinde Altılı Masa çok güzel bir birliktelik oluşturdu. Birleşerek nasıl büyüyebileceğimizi, demokrasinin nasıl işleyeceğini, şeffaflığın ne olduğunu, adaletin nasıl sağlanması gerektiğini <clears throat> tüm Türkiye'ye göstermiş oldu. Ben sizlerin huzurunda Altılı Masa'nın tüm liderlerine teşekkür ediyorum. Bugünkü umudumuz ve inancımızı onların o azimli ve inançlı çalışmalarına borçluyuz. Ben biraz kendimden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Genel siyasette birçok şey söyleyebiliriz ama hep aynı görüşteyiz, aynı şeyleri söylüyoruz. Bu aday adaylık e, serüvenidir, sürecidir. Dolayısıyla ben iki bin sekiz yılında avukat oldum. Yusufeli ilçesinde halen de avukatlık mesleğini icra etmekteyim. iki bin sekiz yılındaki mesleğe başlamamla birlikte aktif siyasi hayatıma da Cumhuriyet Halk Partisi ailesinde başladım. Ki gençlik yıllarımız, çocukluk yıllarımız da bu partinin içerisinde, e, geçmiştir. Atamızdan, dedemizden babamıza, babamızdan bizlere kalmış olan bu düşüncenin savunucusu olmaktan her daim onur duydum, gurur duydum, gurur duymaya da devam edeceğiz. beş yıllık bir yönetim kurulu üyeliğim oldu Cumhuriyet Halk Partisi'nde iki bin sekizden iki bin on üç yılına kadar. iki bin on üç yılında yirmi sekiz yaşındayım. Bu parti bana ilçe başkanlığını görevini verdi. iki bin on üç yılından iki bin on dokuz yerel seçimlerine kadar ise ilçe başkanlığı görevimi, görevimi ifa ettim. Hepinizin bilgisi dahilinde istifa dilekçemi verdim belediye başkan adaylığı için. Partim kabul gördü, belediye başkan adayı olduk. Yusufeli'yi hepimiz biliyoruz. Arhavi'de de var bu durum. Şöyle söyleyeyim, bin dokuz yüz elli beş altmış yıllarından sonra Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir dönem iktidar olamadı. Üzülerek söylüyorum ki iktidar olamamanın yanı sıra alternatif de olamadı. yüzde doksanı sağ olan bir toplumun çocuğuyum ben, ilçe olarak öyle söyleyeyim.
iki bin on dokuz yerel seçimlerinden önce iki bin on sekizde genel seçimler oldu. Siyaset aynı zamanda da matematiktir. Matematiğe de bakmak lazım. Ama siyasette iki kere ikinin dört olmadığını biz Yusufeli'nde gördük. Nasıl gördük? Şimdi A K P çok güçlü bir adayla yol alıyor. Çok güçlü bir seçmeni var. iki bin on sekizdeki seçimlerde A K P'nin merkez ilçede almış olduğu oylara bakıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyunu firesiz olarak hesaba katıyoruz. İttifak ortağımız İYİ Parti'nin oyunu firesiz olarak hesaba katıyoruz. Yetmiyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyunu bile matematik toplama yapacağız ya, onu da kattık. Yine yetmiyor. AK Parti altı yüz tane daha fark atıyor. on ay önce yapılmış genel seçimlere göre yerel seçimlerde işimiz çok zor. Öyle bir şeyler yapmalıyız ki Yusufeli'nde genel siyasetin haricinde de başka sıkıntılarımız var. Kesinlikle bir muhalefet belediyesine ihtiyaç var Yusufeli'nde. Bunun için taşın altına tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte elimizi koyduk. otuz bir Mart akşamında iki oy farkla seçimleri kazandık. Daha sonraki süreci tüm Türkiye gibi sizler de biliyorsunuz. Çok detaya girmek istemiyorum o konuda. Önemli bunu anlatmamın altında yatan olay, siyasette imkansız olan hiçbir şey yok. Doğru kişilerle, doğru söylemlerle, doğru ekiple eğer yürüyebilirseniz, siyasi çalışma yapabilirseniz bu işlerde başarıya ulaşılabiliyor. Arhavi'de de çok güzel bir başarı elde ettik. Doğru bir ekiple çalışıldı, doğru bir söylemlerle faaliyetlerde bulunuldu. Yapmış olduğum şeyi söyleyeyim, çok zor değildi siyaseten benim Yusufeli'nde yaptığım. Gençlerle birlikte oturduk kalktık. Gençler bana Barış abi dedi. Gençlerin Barış abisi olabildim. Mesleğim çok fazla fayda sağladı bu konuda bana. İnsanların problemleri oldu, dertleri oldu. Geldiler, yol göstermemi istediler. Vekaletnamelerini verdiler, işlerini çözmemi istediler. Büyük bir oranla çözdük. Çözemediğimizi de neden çözemediğimizi insanlara anlattık samimi bir dille. Büyüklerimiz de bizim Barış dedi. Ve o yüzde doksan sağ olan, sağ seçmen olan toplumun yarısının oyunu alabildik. Çok üzüldük. Sonraki süreçlerde seçim tekrarları yaşandı. Ondan sonraki hukuki mücadelelerimiz oldu. Seçimi iptal ettirdik. Daha sonra Milliyetçi Hareket Partisi oyunu, adayını geri çekti. Diğer tarafta birleşti. Biz ikinci seçimde de oyumuzu arttırdık. Lakin olmadı. Belediye başkanı olarak Yusufeli ilçesine hizmet etme fırsatı bulamadım. Ama dedim ki vardır bir hayır bu işte. Daha sonraki ilk kongrelerimizde yeniden aday oldum, ilçe başkanı oldum. İlçe başkanı olarak görevime devam ettik.
Geldiğimiz süreç yirmi altı Aralık tarihi itibariyle genel merkezimizin genelgesi gereği milletvekili aday adayı olacakların istifası e, istenildiği için biz de istifamızı sunmuştuk. Geçen hafta da gittim, resmi müracaatımı gerçekleştirdim. Ben istiyorum ki Yusufeli'ye belediye başkanı olarak hizmet edemediğim yerde Artvin'in tamamına milletvekili olarak hizmet edeyim. Artvin'in tamamının gençlerinin barış abisi olayım. Artvin'in bütün hemşehrilerimizin bizim barışı olayım. Bu samimiyetle, bu duygularla ben bu yola çıktım. Ve bu konuda ben sizlerden destek istiyorum. Altı tane aday adayımız var şu anda. Bugün de son gün. Eğer artar artmaz bilmiyorum. Hepsi bizim için birbirinden kıymetli adaylarımız. Hatta iki tanesi de Arhavili. Sizler de biliyorsunuz zaten. Ben hepsine başarılar diliyorum. Ama şunun da altını çizmek istiyorum. Artvin için en iyi kim temsiliyet gerçekleştirecekse, Artvin'de Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını en ileriye kim taşıyacaksa o kişinin aday olarak belirlenmesini istiyorum ben. Cumhuriyet Halk Partisi, Halkın Partisi, Temayül Partisi, tabanın sesini dinlemek zorunda olan bir partidir aynı zamanda. Gönül isterdi ki ön seçim olsun. Ben daha önceki tüm platformlarda, tüm, tüm konuşmalarımda, tüm toplantılarda ön seçim yapılması gerektiğine dair açıklamalarım ve beyanlarım oldu. Geldiğimiz noktada olağanüstü süreçlerden geçiyoruz. Cumhurbaşkanı belirlenmesi, altılı masanın son ana kadar Cumhurbaşkanı adayı noktasındaki tereddütler giderilmeden açıklama yapmaması ve en önemlisi depreme dair, afetlere dair sıkıntılardan dolayı genel merkezimiz bir karar aldı. Dedi ki merkez ataması olacak tüm Türkiye'de. Saygıyla karşılıyorum. Ben örgütüme çok güveniyorum. Genel merkezime güveniyorum. Hemşehrilerimize güveniyorum. İnanıyorum ki kamuoyundan çıkması gereken isim orada yine çıkacaktır. Tüm hedefimiz Artvin'e hizmet ise Artvin'in elinden tutacağı kişilerin de milletvekilliği sıralamasında olması gerektiğine inanıyorum. Artık kavgacı siyasetten uzak durmamız gerekiyor. Siyasetçinin eylemiyle söyleminin bir olması gerekiyor. İlkeli ve kararlı olmak gerekiyor. Hepimizin ailesi var. Hepimizin çoluğu çocuğu kendine göre bir düzeni var. Ben bu yaşıma kadar bu süreç içerisinde hata yapmamaya çalıştım. Bir oğlum bir kızım var. Çok sevdiğim bir eşim var. Yüzlerine baktığımda kafamın dik durmasını istedim. Bugüne kadar başardığıma inanıyorum. Bugünden sonra da çıkmış olduğum bu yolun onurunu da gururunu da çok iyi biliyorum. Sorumluluğunu da çok iyi biliyorum. Bazen gecelerde uy- uykum da kaçıyor.
Bu yola talip olduk diye. Çünkü bu yol öyle sıradan bir yol değil. Artvin'in temsiliyeti basit bir şey değil. Artvin ülkemizde bambaşka bir şehir. Bunun bilincindeyiz. Memleketimizi de seviyoruz. Bu sorumlulukla birlikte Artvin'e milletvekili olabilmek için bu yola çıktım ben. Malumunuz Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Cumhuriyet kentimiz Artvin'imize milletvekili olabilmek için tüm hemşehrilerimizin, partililerimizin, örgütümüzün, genel merkezimizin desteğine ihtiyacımız var. Çıkmış olduğum bu yolun hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Çok fazla uzatmayacağım e, söylemlerimi. Burada bırakacağım. Ben sadece sizlerden istirhamım. Beni Yusufeli tanıyor. Artvin'de büyük bir kesimde tanıyor, biliyorum. Sizlerin de beni yakından tanımasını istiyorum. Onun için detaylandırmıyorum. Sadece burada sormak istediğiniz bir şey varsa benimle ilgili tüm samimiyetimden cevaplandırmaya hazırım. Beni anlatmanızı istiyorum. Beni, beni sahiplenmenizi istiyorum. Bu partiye on beş yıldır, yaşım otuz dokuz, on beş yıldır emek veriyoruz, çaba sarf ediyoruz. Hiçbir beklentim olmaksızın ilk defa bir şeye aday oldum ben. Belediyeye de aday olmamıştım. O görev verilmişti. Halk tarafından, toplum tarafından, eşimiz dostumuz tarafından. İlçe başkanlığımız da keza aynı şekildeydi. Şu anki adaylığımda ise Artvin'e iyi geleceğimi düşündüğüm için, partimin çıkarlarını düşündüğüm için ben yine buradayım. Dolayısıyla hepinizin eksiksiz bir şekilde desteklerini istediğimi tekrardan söylüyor, hepinize ben saygılar sunuyorum.